Zombie Apocalypse.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar nasıl arkadaşlar YouTube'dan video yüklersiniz onu göstereyim. Ben size önce bunu göstereceğim. Öncelikle isterseniz bir dinleyin. Her neyse arkadaşlar, konumuz bu değil. Hemen bunun bu ID'sini kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Bunu hemen kopyalayalım. Yeni sekme açalım.
Gerçekten de en iyisi bendim, görmezsen sen, ben bunu ne yapayım? En çok izlenen kanalda oldum, verifire oldum, rekor.
Durdurayım. Burayı kapatıp arkadaşlar. Ve YouTube MP3 Convert yazıyorsunuz arkadaşlar. YouTube MP3 yazarsanız ilk başta çıkacak M3. Siz buradan MP4'ten de indirebilirsiniz. Ben bunu yapıştırayım. Dönüştürmek diyorsunuz. Dönüştürmek dedikten sonra arkadaşlar burada indir çıkıyor. Bu indire bastığınızda otomatik olarak video inmeye başlıyor. Hemen insin. Arkadaşlar videomuz buraya kadar da beni inşallah like atıp abone olmayı unutmayın. Sağ sola çıktıkça videolar tıklayabilirsiniz. Buradan benim kanalıma abone olursunuz. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.
5, 6, 7, 8.
Dance with me in my backyard, boy. Looking super fine in your corduroy.